No delameni, delameni, no delameni, delameni, no delameni. No mengo tamak kana yakmadın eline, no kuşak bağlamadı bunların beline. No bunları soran olursa, no bunlar mezarda yayladı mor gülüne, no delameni. No mengo çıkar kapıdan oturup, no derdimi alım yıkırım. No mengo kapısına vurma kilit, no gelir mor getireyim delameni. No mengo mazlum dabe mabani dakam, no mengo dilek dabe matavi dakam, no delameni, delameni, delameni. No mengo boda dilekin kardeşi, no boda dilekin kardeşi, no bulameni, bulameni.
Koştuk umutla. Mazlum Can da bir devrini tamamlayarak Hakk'a geri döndü. Hak'la hak oldu. Böylece yeni bir dona, yeni bir cana karışacak. Bedeni canlı, cansız her şeye silecek ve bu sandalyelerde oturabilirler. Kendilerine sandalye verebiliriz. Ve hazır olduğumuzda erkanımıza başlayacağız. Canlar, şimdi bir delil uyandıracağız. Bismillah, Allah Allah. Delilimiz yansın yakılsın Hak aşkına, Hızır aşkına, Şah-ı Merdan aşkına. Delilimiz yansın yakılsın Fatma Ana, Zeynep Ana nezdinden, Kerbela'dan bugüne dini, dili, ırkı, inancı ve mezhebi nedeniyle, cinsiyeti nedeniyle katledilen kadınlarımız, analarımız aşkına. Delilimiz yansın yakılsın Hak'a göçen mazlum canımız aşkına. Delilimiz yansın yakılsın Hak aşkına, Kerbela aşkına, Şehit Kerbela aşkına. Çün çerha uyandırdım ol hüdanın aşkına, Muhammed Mustafa Ali el Mürteza'nın yaşına.
Yana yakına erenlerin, evliyelerin aşkına, Kerbela'dan bugüne ser verip sır vermeyenlerin aşkına. Bu delil Hakk'a göçen canımızın yoluna ışık olsun. Devri daim ruhu şad olsun. Delilimiz yansın yakılsın, birliğimiz, dirliğimiz ve beraberliğimiz aşkına. Gerçeği mümine ya Ali. Erenler, canlar, şimdi biz hak hizmeti yürüteceğiz. Önce tabii ki rızalık meydan hizmetiyle başlayacağız. Sevgi, muhabbet kaynar yanar ocağımızda, bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda, aslanlar, ceylanlar dost olur kucağımızda. Diyen bir gelenekten, öğretiden, inançtan gelen, bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır, düşünce karanlığında.